kız. Vallahi pavyon pavyon dedikleri buymuş çok güzelmiş. Arada bir gelsek ya. Anne pavyona mı yükseldin şimdi gerçekten? Aa, ne var be? Ne var? Ananı hiç evden çıkmasın değil mi? Otursun mabadının üzerine biblo gibi evde. Hayatımda bir kez bara gittim demediğini bırakmadın Ceyhun. şotlardan içecek misin? <gülüyor> <gülüyor> Fatma abla bir şey soracağım sana ya. Sor. Bu e, eczane çantasının içinde ne var? Allah aşkına söyle hadi. İlaçlarım var Ceyhun. E biz yaşlıyız. E senin gibi delikanlı uyuyuz. <laughs> <laughs> Kandemirler nerede? Bizim yerimiz nerede ki? kız yazmışlar ya işte şehri ben bıyık oldu ve ailesi diye. Ay insan bir onore oluyor vallahi ismini görünce böyle bir şey oldu. <laughs> hadi hadi, görsün Aydat, hadi. Ama Maşuk'a aşkım yazabilirdi. Ay. Bakış baktın kalbimi yaktın aşkın kemendini boynuma taktın. Bahçende gülün kapında kölen olmaya razıyım. Insin ben, ben kırıpserci, atın kalbime ne bir renk? Atın kalbi.

Sonun sin benim gerçeğim altın kalbimde demirden eş be. altın kalbimde demirden eş altın kalbimde Bu şarkıyı dedem Gazanfer Nevizade'ye ve Ekmeği için onuruyla pavyonlarda şarkı söyleyen tüm kadın arkadaşlarıma armağan etmek istiyorum. Seninle gurur duyuyorum, gurur. Kurban olurum. Esra, sola söyleyeyim mi? Hani hazımsızlık yapma dedim. Esra. Ya şaka et, tamam hadi. Esra. Çöz Esra. Öldürmeler gelecek mi masamıza? Ceo, Ceo, Hı. kandiler gelecek mi masamıza? Gelirler herhalde Naşko. Sen bekle burada. çok seksiydi kendi. Nasıl? Memnun kaldınız mı? Ağzınıza sağlık harikaydı. <laughs> Size yardım edelim eşyaları taşımakta. Yoruldunuz zaten. Hiç gerek yok hallederiz. Olur mu? Evet yardım edelim abicim. O zaman bunu bunun içine koyarsanız. Koyayım. Eğlendiniz ama değil mi? Aa, çok eğlendik. Hmm, ne kadar güzel bir kolyeymiş bu da. Ay, çok teşekkür ederim. Ee... Bunu bunun içine koydum. Herhalde başka bir şey yok. Yok yok. Peşim. Tamam. O zaman uğurlayalım sizi. Arabaya taşıyoruz. Tamam mıyız? Aldım aldım. Tamamdır. Verdi gazeti aldı. İşlem tamam. Mahalleli ne güzel ders verdi değil mi Esra'ya? Haddini bildirdi, kapak olsun ona. Abim sen ne güzel bir adamsın ya. Ya siz ne acayip, ne muhteşem insanlarsınız. Ben var ya, ya bunu hayatım boyunca unutmayacağım abi ya. <laughs> ya Carlos'u da kutlayalım, bir arasana. Alo, yarenim, yarenim, tuvalete geldim kız, tamam geliyorum lan geliyorum, hadi bakalım. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. İstanbul, i̇ki yaka, iki kıta, İstanbul, yedi tepe, tepe tepe, İstanbul, içi beni, dışı seni, ulan İstanbul sen mi büyük, ben mi büyük?